Tabi sizinle birlikte
Kaan bir şey soracağım. Benim şeyimde.
Dur, bir videoya giriş yapıyoruz, sus.
Dur 2 dakika lan.
Kaan.
Heh.
Bir şey soracağım. Benim elmas şey elimde kaldı.
At at.
Tamam, bir yere gömüyorum şuraya.
Aynen.
Hiç kimse buradan almıyor.
Sandığa koy.
Hayır.
Tamam, sandığa koyayım.
Arkadaşlar şimdi bu reklama girdi.
Ben
Hayır. Hayır, reklam. Reklam telif yemeyin. Şu reklam.
arkadaşlar biz daha önceden böyle
Biz şey yapmıştık, oynamıştık.
Game moda geçti bunlar.
aynen ondan.
Şimdi arkadaşlar ben bildiğiniz üzere benim bilmiyorsunuz.
Şimdi atıyoruz. Ben atıyorum buraya.
Benim şeylerim gitti. Setlerim. Niye 64 tane torch geldi bana? Yani meşale.
Hatta ben şurayı şöyle kapattım. Buraya da bunları
Benim setlerim yani tüm eşyalarım gitti. Yani bir şey oldu. Gitti. İşte o yüzden ben de game moda geçtim. Gençler yemek var mı?
Yok kanka.
Yemek arayın. Bu arada koyunlardan yemek çıkmıyor, haberiniz olsun.
<laughs>
Bakın bu benim.
Aa neden? He, o takım ayla atladım ya.
Ana alt kat da mı yapıyor? Kaan.
Yo ben.
Abi bu oyunda zıplamak yoktu ya.
Kaan buraya alt kat yapıyorsun herhalde sen.
Hadi be.
Hayır, maden orası.
Oradan madene çıkacak. Ha. Yani hiç evden çıkmadan maden. Tamam. Anladım ben.
Bu arada yemek atarsanız hani. Gebertirim açlıktan.
Ünal senin mi bu?
Evet orası evim.
Ünal sen mi yapıyorsun?
Yapıyorum. Ne olur ne olmaz. İkinci evimiz olsun.
Ya inek delirme.
Ay inek inek inek.
Gençler ocağınız var mı?
Ocak yine yok. Özür dileriz. Ama en çok
Yok ne? Ben boşum. Bende hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bir tane bile bir şey yok.
Çabuk taş alın çabuk.
bak en çok bence ne önemli biliyor musunuz mu?
Heh.
Bence en çok balta önemli. Ağaç keser.
Hayır hayır. En çok yatak önemli. Değil mi?
Ne?
Bende 2 tane yün var. Ya gençler gebereceğim açlıktan.
Bana verir misin? Bana verir misin?
Ne vereyim?
Oğlum benim de 1,5 açlığım var.
Oha benim 100.
Siz benim açlığımı bilmiyorsunuz tabi.
Bilmiyorum evet.
Gelin bakın ekrana.
Bakın bakalım bir dakika.
Geberiyorum açlıktan.
Ya sen öyle geberme falan yok. Biz Türk milletiyiz. Hayırdır? Ne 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 Evim çok dandik bir ev olsa da bence gayet güzel.
Bence de. Ünal, biz burada yaşayabiliriz istiyorsan.
Yaşarız ya. Üstünü de kapatak mı?
Tamam madem gençler, bu ev benim.
Dur bir üst kat daha yapalım.
Zaten bu ev küçüktü, bu ev benim olsun.
Bir üst kat daha yapalım. Üst katta ben yaşayacağım ama.
Yapışık yalı kaşık. Öyle olur mu lan?
Oğlum sen bunu...
Ya reklama girdiğini al. Ay ben senin reklamına.
Video çektim şu an.
Hı.
Abi neden öyle şeyler diyor madem? Ayıptır günahtır hoca yani.
Ben diğer evin kapısını sökeceğim.
Kaan ne yapıyorsun sen?
Ben diğer evin kapısını sökeceğim. Buraya koyacağım.
Ben şunları kapatıp çıkacağım. Ahmet benim evimin kapısını sökme. Düşman oluruz.
Ben kapısını söküp bu eve sokacağım işte.
Hayır oğlum, bu ev benim.
Ev senin mi?
Git kırın taş, git şey kırın lan. Odun kırın, acık çalışın. Hiç Survivor oynamadınız mı?
Siz bize... Tabii sen bizden önce yapmışsın. İyisin, rahatsın tabii değil mi?
Oğlum hiç Survivor oynamadınız siz tabi. Survivor zor.
Nasıl oynamadık? Oynamasaydık nereden bilecektik Survivor'ı? Bak şimdi interneti kapatacak mı?
Kapat lan, ben yine oynarım ki. Server benim.
Bak kavga etmeyin bak video.
Kaç?
Videoda mısın?
He?
Bana ne be?
<laughs> Bak haydi be susun artık.
Kaç taşım oldu?
Kanka bak yumurta attığıma değmiş, her yerde civciv var, et çıkıyor. Ay tavuklar var. Değil mi?
Burada isterseniz siz bir...
Kaan etim var, yiyeceğim mi?
Hı.
İnek inek inek.
Gençler burada isterseniz siz ikiniz oynayın. Ben tek oynarım.
Yok bana ne? İnek nasıl? Gel.
Oynarız, sıkıntı yok.
Telefondan oynuyorum şu an biliyor musunuz ya? Çok zor. Aha da, aha da anne ve civciv. Ama son olduklarını bilmiyorlar.
Ünal, odun topladım ben.
Hı.
Şimdi kapı yapacağım.
Ben de odun toplayayım. Ben yiyecek topluyorum Kaan.
Dur, crafting table yaptım bir tane, evin içine koyacağım.
Kaan.
Ünal siz Ahmet'le ikiniz yaşayacaksınız, haberiniz olsun.
Tamam.
Okey.
Ben daha çok bildiğim için.
Ne? Sen ne dedin? Aha da koyun abi. Koyun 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 neredesin?
Koyundan et çıkmıyor, haberin olsun.
Ne?
Koyundan et çıkmıyor.
Biliyorum, yün toplamak için. Yün önemli çünkü. Değil mi?
Hı hı.
Oha ben inekler buluyorum şu an, yiyecek topluyorum ben.
Aha şeker kamışı.
Keşke kapıdan bir tane koy.
Aha vallahi şeker kamışı.
Abi benim de Kaan benim de açtım al.
Lan benim canım, benim açlığım yarıya kesildi. Yemeği olan var mı?
Benim var 5 tane inek etim var.
Ünal'dan al.
Ya verir misin? Bak açlığıma bak. Bir açlığıma bakar mısın?
Benimkine bak.
Bak lan Ünal'ınki daha az.
<laughs> Bir dakika ben saklıyorum bak, canın çok azsa vereceğim.
Gel paylaştıralım.
Bir dakika şu ineği kesin bari ya. Herkese paylaştıracağız. Tamam mı?
Hayır lan, siz kendi başınızın çaresine bakın.
Evet tamam madem bir zahmet de.
Tamam biz madem paylaşırız Ünal'la. Lan benim şeyim 2,5'a düştü.
<laughs>
Ay.
Aa oğlum Halil.
Ahmet baban arıyor.
Aa oğlum Halil.
Babam arıyor.
Oh, ben karnımı doyurdum.
Alo. İyiyim baba, sen ne yapıyorsun? Evdeyim. Yok baba ya, bugün canım istemiyor. Evet. Yok bugün çok canı oynamak istemiyorum işte. Babam.
Evet arkadaşlar.
Neden?
Videoyu kesiyorum.
Kaan.
Evet arkadaşlar. Bir malzemeden de geldim. Burada bir adet tavuğumuz var. Bu arada onlar ikisi, ben tek oynayacağım.
Aynen. Biz ondan komşuyuz. Az önce bir kavga çıktı.
<laughs> Hayır, komşu kavgası.
Aynen.
Bu arada bunlar
Arkadaş.
İkimiziz Ünal'la.
Aa iki domuz var. Domuz eti aman aman aman. Kaan senin taraftalar.
aha birini gördüm.
İki eş. O sana doğru kaçıyor.
Birini aldım. Yedim onu.
Yok burada senin dediğin farklı Kaan. Benim dediğim farklı.
Şuradan hemen beleşe bir koyun alalım.
Abi Ahmet.
Ah.
Domuz eti yer misin?
Vallahi.
Oyunda sadece ama değil mi?
Evet oyunda.
Tamam yerim.
Aha bir tane de. Aha bir tane de.
Vay. 3 tane domuz eti oldu. Yatak yapmak için kaç tane lazımdı?
3.
3. Şu an 2 tane lazım bana.
Şuradan hemen bir yatak yapayım.
Ulan ya Ahmet. Ulan Ahmet. Ulan Ahmet.
Oğlum siz hiç böyle taş falan kırmıyorsunuz ha.
Ahmet sen taş kır.
Ya nasıl? Oğlum ben şimdi balta yapacağım.
Yani tahta kırmıyorsunuz.
Oğlum tahta kırıyorum ya, nasıl kırmıyorum bak.
Beyler yardım edin.
Tahtaları kırdım, 10 tane şeyim var şimdi. Nasıl tahta kırmıyorum?
Ya bırak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. 3 kişi ekipli. Bu Minecraft'ın devamı gelecek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.